Kara para akladığı gerekçesiyle yargılanan Dilan Polat'a mahkeme tahliye kararı verdi.
İnanılmaz derecede mutluyum. Öncelikle Türk adaletine çok teşekkür ediyorum.
MASAK raporu yayınlanıyor. Bütün usulsüzlükleri, aklanan kara paraları, ikinci hesap tutmayı, naylon fatura tutma işlerinin tamamının kocası tarafından yapıldığı açıklanıyor ve Dilan Polat serbest kalıyor. Şimdi bu olacak iş mi? Bu kadının işin merkezinde olduğu aleni değil mi? Güzellik merkezinin bu kadının adıyla açıldığı açık değil mi? Çalışanlara patronluk yaptığı, dişimle tırnağımla kazandım diye millete aleni yalan söylediği ortadayken biz bu kadının bu pis işlerden habersiz olduğuna nasıl inanalım? Bizimle dalga mı geçiyorsunuz?
Bak nasıl geldi enerji.
Şimdi bu kadına ne olacak? Beraat mı edecek? O depdebe saltanat, lüks araç filoları, dudak uçuklatan mal varlığı ortadan mı kalkacak? Geçim sıkıntısı çeken insanlarla alay edercesine kafasına sardığı dolarlarla yaptığı sosyal medya paylaşımlarını unutacak mı millet? Ana avrat adalet sistemine küfür etmeyecek mi? Böyle Adalet Bakanı'nın da, böyle hakimlerin, savcıların da bilmem ne demeyecek mi?
En sonunda isyan yaptım. Başkanın anasını sikeyim dedim. Ne yapayım başkanım?
Adalet duygusu böyle zedeleniyor işte. Parası olan her zaman mı kurtulacak, gariban yatacak? Yanlış bir fatura kestiği için maliyeciler tarafından binbir zorbalığa uğrayan, hayatı zindan olan küçük bir esnaf bu tablo karşısında ne diyecek, ne düşünecek?
Başkanın anasını sikeyim dedim. Ne yapayım başkanım?
Şu rezilliğe, tiyatroya bir bakar mısınız? Çığlıklar atılıyor. Ortada çevredekilerin odaklandığı bir kadın zıplıyor. Herkes onun boynuna sarılmak için sıraya girmiş durumda. Medya mensuplarının hali içler acısı. İyi bir görüntü elde etmek için itişip kakışıyor, birbirini eziyorlar. Dilan Hanım, Dilan Hanım diye bağırışıp duruyorlar. İlgi odağı kadına VIP muamelesi uygulayıp araca binerken kafasını çarpmasın diye elleriyle engelleme yapıyorlar. Bu arada alkışları da unutmayalım. Sanırsınız olimpiyatlarda madalya almış bir sporcu karşılanıyor. Ya da o kalabalık bir kahramanı görmek için toplanmış orada.
Çok güzelsin Dilan. Ay Dilan, aşkım benim.
Ve televizyonlar canlı yayın yapıyor. Herkes daha iyi bir görüntüyü ekrana vermek için birbirleriyle yarışta. Son dakika uyarısıyla altyazılar beliriyor ekranlarda. Daha sonra sosyal medyada bir takım paylaşımlar yapılıyor. Yaşasın Türk adaleti diyenden tutun da işte Allah'ın adaleti yorumunu yapana kadar ne ararsan var. Mutlularmış. Heyecandan elleri titriyormuş. 9,5 ay cezaevinde yatan Dilan Polat'ın ak düşen saçlarını elleriyle boyayacaklarmış vesaire vesaire. İnsan kalitemiz yerle bir. Bu tip insanları gördükçe yemin ediyorum midem bulanıyor.
Çok güzelsin Dilan. Ay Dilan, aşkım benim.
Ne yazık ki insanlara anlatamıyoruz. Hırsızlık övülecek bir şey değildir. Ayıplanacak bir şeydir. 1 katrilyon dönen para 4,5 milyar. Ve ondan sonra çıkacağız diyeceğiz ki arkadaşlarımıza biz suçsuzuz. Suçsuz yere yattık. Evet. Gerçekten suçsuz yere yattılar. Bence bu devlet onlara plaket vermeli. Çünkü yüzsüzlüğün en had safhada nasıl yapılırının örneğini gösterdiler bize. Arkadaş deliriyorum suçsuzuz dedikleri zaman ya. Vallahi çıldırıyorum ya. Hani mahkeme süreci devam ediyor. Mahkeme etki altında bırakmayalım. Aman şunu yapmayalım, aman bunu yapmayalım, aman yorumlarımıza dikkat edelim, aman çocukları izliyor, aman şu oldu. Elimizden geldiğince dikkat ettikçe bunların bu yandaşlarının yaptığı müddetçe ben susmayacağım. Çünkü hırsızlık utanılacak bir şeydir. Hırsızlık övülecek bir şey değildir. Hırsızlık şebekesinin içerisinde olan insanların yapacağı en doğru şey 85 milyondan özür dileyip kapatıp bir daha insan içine çıkmamaktır. Utanma olacak. Böyle yaptıkları müddetçe de bu toplum onları ayıplamaya devam eder.
Tek inceleyip yaptım burada.
Sen şimdi düzgün iş yapan insanlara ne diyeceksin hocam? Ne diyeceksin ya? Vergisini dört dörtlük ödeyen, hiçbir zaman kaçırmayan, SSK primlerini ödeyen, bütün her şeyini yasal yapan işverenlere ne diyeceksin ya? Binlerce insan çalıştıran, yüz binlerce insan çalıştıran kişilere ne diyeceksin?
Yapmıştık ya hocayı unuttum ismini, affetsin. Bu memleketin enayisi biz miyiz kardeşim demişti. Şimdi herkese hissettireceğin şey bu. Memleketin enayisi ben miyim madem hırsızlık primi alıyorsa?
Demek ki vergi kaçırmanın cezası yok. Sahte fatura kesmenin şeyi yok, cezası yok. Demek ki ikinci hesap tutmanın şeyi yok, cezası yok. Sattığın malların parasını açığa alıp o açığa aldığın malları legalleştirebilmek için bir sistem kurup oradan da soğuk cüzdanlara para aktarmanın bir suçu yok. Yok, bu ülkede yok o zaman.
Şimdi Amerika'da veya herhangi bir başka ülkede böyle vergi kaçıracaksın. Ondan sonra diyeceksin ki ya ben masumum, suçsuzum, ben sadece vergi kaçırdım. <laughs> Yani akıl alır gibi bir şey. Yani dünyanın başka bir yeri, Türkiye'de bu hali izlese yani der ki ya bu nasıl bir saçmalık yani, bu nasıl bir tımarhane?
Ya yargı devam edecek.
Peki bir şey soracağım Murat.
Eylül'de başlıyor mahkeme.
Tamam onu sor. Şeyi anlatır mısın? Yani o süreç nasıl işledi? Çünkü geçtiğimiz hafta da aynı şekilde hani tutukluluğa itirazda devam etmişti.
Ya benim anlamadığım, bak senin demek istediğini ben çok iyi anlıyorum. Biliyorum oraya geleceğini de. Bak oradaki mevzu ne biliyor musun? 11 defa tutukla itiraz yapıldı. En son ben hatta dedim ki tahliye olması lazım dediğim akşam tutukla itiraz edildi, reddedildi. Ağır ceza üst mahkemeye gidildi, oradan da reddedildi. Başka mahkemeye gitti, evraklar eksiklendi, geri gönderildi. Bütün mahkemeler reddetti. Durup dururken bir mahkeme, Anadolu Adliyesi'ndeki ağır ceza mahkemelerinden bir tanesi tahliye kararı verdi. Şimdi zaten avukatı da aile bireyleri de şaşırdık vallahi diyor.
Şaşırdık diyor. MASAK raporunda diyor ki onunla ilgili para giriş çıkışıyla ilgili verilerde herhangi bir abes durum yok. Dilan Polat'ın şirket yöneticiliği de yok. Dilan Polat'ın hesabına giriş çıkış yapılan para da yok. Dolayısıyla bununla ilgili bir organik bağ da yok. Şirkette temsil yetkilisi ama bütün işleri de Engin Polat yapıyor ki Engin Polat da bunu itiraf etmiş. Evet ben yapıyordum bütün işleri diye ve çıkmış. Siz suçsuzuz dediğiniz şey nedir biliyor musunuz? Çıkıyor şimdi, ben görüyorum, açıklamalara bakıyorum. Suçsuzlar işte çıktılar. Hayır, adli kontrol şartıyla yargılanacak Dilan Polat. Umarım adalet hakkında tecelli eder. Ama buradaki tahliye edilmesi suçsuzluğundan dolayı değil, sağlık gerekçeleriyle ve MASAK raporundaki kendisine ithaf edilmeyen belirteçler nedeniyle tahliye edildi. Vergi kaçıracaksın. Vergi kaçırmakla kalmayacaksın. Toplamış olduğun parayı kayıt dışı tutacaksın. Bu kayıt dışı faturayla da yetinmeyeceksin. Üzerine bir de kaçırdığın kadar sahte fatura keseceksin. Bundan utanmayacaksın bu hırsızlığından. Bütün millete çıkıp diyeceksin ki ben suçsuzum. Raporlar beni akladı. Ben 85 milyona özür dilerim. 85 milyon insan adına özür dilerim. Onların utanmazlığı adına özür dilerim. Onların kifayetsizliği adına özür dilerim ben. Özür dilerim bu Türk milletinden. Deli gibi çalışıp toprağın 300 metre altında gidip kömür kazan madenciden, sıcağın 60 derece sıcağın altında hissedilen 60 derece sıcağın altında pamuk toplayan, karpuz toplayan, buğday toplayan çiftçi kardeşimden özür dilerim ben.
Türkiye'yi iç ve dış politikada hak ettiği gibi anlatmak ve insanları bilgilendirmek için yoğun araştırmalar ve emekler harcadığımız Savunan Adam kanalımıza katılarak ve abone olarak destek olmayı unutmayın. Selam ve dua ile.
Millet namına bu tespitleri yapmak, lazım gelen uyarıları paylaşmak ana görevimiz, milli mesuliyetimizdir. Doğruya doğru demeyi inançla sürdüreceğiz.